Evet, saat 8. Aa, videodayız. Peki sizin orada şu an saat kaç? Yani beni saat kaçta izliyorsunuz? Siz saatleri biliyor musunuz? Öğrenmeye hazır mısınız o zaman? Veya tekrar etmeye? Veya bu robot saatle öğretmenimizin bize gösterdiği saati bulmaya, güzel bir oyun oynamaya hazır mıyız? O zaman hadi gelin robot saatimizi birlikte inşa edelim ve saatleri yerine yerleştirip bize söylenen saati bulmaya çalışalım. Şimdi paketi açalım mı? Evet. Ve paketimizin içinden sayılarımız, robotumuzun kafası, saatimizin bileşenleri, saatimizin gövdesi ve en önemli kısmı saatin üzerinde duracağı alan geldi. Şimdi hadi gelin birlikte robot saatimizi inşa edelim. Önce bu saat ayakları üzerinde dursun değil mi? O yüzden bakalım hangi parçada saatimin ayakları var. Sanki bu robotu ayakta tutabilecek iki büyük parça buradaymış gibi. Evet, şimdi sizin de bu iki parçayı çıkarmasını bekliyorum. Bakıyorum şöyle, sınıfta herkes çıkarttı mı? Ya zaten bu sınıf heyecanla yapıyor. Ben daha gösterirken çıkartmıştı. Şimdi hadi gelin robotumuzun bir de gövdesini çıkartalım. Sonra yavaş yavaş saatimizi bunun üzerinde inşa edelim. Saatimizin arkasını çevirdik ve ayaklarını hemen takıyoruz. Bu ayakları sağlam durması için güçlü bir şekilde bastırmanız gerekiyor. Çünkü bu ayaklar koskocaman bir saati taşıyacak. Bakın güzelce yerinde durdu. Şimdi aynı işlemi diğer tarafında da gerçekleştiriyorum. Zaten bir tarafı ayağına giriyor. Sonradan da yukarıyla birleşiyor. Ve bakın artık saatim ayakta duruyor. Şimdi sizce bu orta alana hangisi gelecek? Şöyle bir bakalım.
Bu gelebilir mi? Ama ne demiştik? Bu bizim saatimizin başıydı. O zaman kocaman bir pizza ve dilimlere ayrılmış. Acaba bu sınıfımızda herkese yeter mi? Hepimiz pizzayı çok seviyoruz değil mi? Ama şimdi burada pizza yerine üzerinde saatleri öğreneceğiz. Bakın burada iki tane ayak bölmemden kalma küçük çıkıntılar oluştu, fark ettik mi? Hemen aynı çıkıntılara karşılık gelen dikdörtgen deliklerim de bu saat kısmımın yani pizza parçamın üzerinde. Gelin bunu tam oradaki kısımlara denk getirerek yerleştirelim. Evet, şu an yerleştirdik. Artık saatimiz tam olarak ayakta ve karşımızda. Peki bu saatin sanki bir akrep ve yelkovanı olması gerekli değil mi? Çünkü biz saati nasıl anlayacağız? Bize saati akrep, dakikayı yelkovan göstermeli değil mi? O yüzden burada hemen önce akrepi, sonra yelkovanı çıkartıyorum. Bunları nasıl ayırt ediyorum peki? Yelkovan daha uzun, akrep biraz daha küçük. Peki bunlar bu bölgede nasıl duracak? Hemen şu şekilde bir parçam var. Bunu da görebildik mi? Yaklaştırayım mı biraz? Yok yok. Bence hepimiz gördük. Şimdi bu parçayı da çıkartıyorum. Ve şöyle bir şey yapıyorum. Önce bu parçaya akrebimi ve yelkovanımı girdiriyorum. Bakın şu an içindeler. Ve bunu da pizzanın diliminin ortasından geçirip bakın arkasında bir boşluk oluştu. Hemen buradaki kilit parçamla yuvarlak minnak bir ağzı olan kilit parçamla buradan kilitleyerek hop artık akrebimin ve yelkovanımın sabit kalmasını sağlıyorum. Yani artık saati ben göstereceğim. Zaman parmaklarımın ucunda. Hazır mısınız? Bir şey soracağım. Sorabilir miyim? Sayıları biliyor muyuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani burada saatin üzerine yerleşecek sayılarım. Peki bunu ben göstermesem olur mu? Bence Hepimiz bu sayıların burada nereye yerleşeceğini zaten biliyoruz değil mi? O zaman hadi görev paylaşımı. Bu kısmı sizde. Hemen ilk yerleştiren bana göstersin. Evet, evet doğru. Sen de yaptın. Tamam. Tüm sınıf sayılarımızı yerleştirdiyse şimdi devam edelim mi? Bu robotumuzun bir kafası var değil mi? Bize baktı. Bakayım bana gülüyor mu? Bana yanaklarında yıldızlar bile çıkarmış. Bu yıldızlar sizlersiniz biliyor musunuz? Geleceğin bilgili nesilleri sizler olacaksınız. Ama bu kafayı buraya koyduğumda sanki bu işte bir terslik var. Böyle duruyor. Böyle duruyor. Ama sanki böyle durması gerekmiyor mu? Aa, burada küçük bir parçam var. Gördük mü parçayı? Hemen o parçayı da çıkarttım. Bu robot saatimin boğazı. Upuzun bir boğazı varmış. Hemen boğazını taktım ve evet şimdi sizlere bakıyor. Biraz önce sanki sizi görmüyordu. Bir sağa bir sola bakıyordu. Ama şimdi gözü sizde ve doğru yapanlara tek tek gülümsüyor ve yıldızlar dağıtıyor. Peki bu saatin kolları nerede? Hadi gelin kollarını da birleştirelim. Aynı parçalarımdan sanki kollarda da var. Hemen birinci parçamı taktım. Sonra ikinci parçamı takıyorum. Bunlar da benim hop omuzlarım. Çok kaslı, geniş geniş robot saatimin omuzları var. Hemen şimdi sırada kollarım. Peki ben bunu çıkarttım. Sizce güzel oldu mu? Bence bizim hayatımız rengarenk, çok neşeli ve hep mutlu. O zaman robotumuz da rengarenk olmalı değil mi? Hemen renkli kısmını getiriyorum. Ve diğer kolumu da hemen yerine taktım. Ve robot saatim şu an sizler için hazır. Bir diğer videoda görüşmek üzere.